Beni.
Nasılsın? Duyuyorum tabii.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor. Ee, gayet güzel. Ee, öncelikle başlangıçta söylediğin sözler için teşekkür ediyorum. Güzel şeyler dinleyebildiğim kadarıyla. Bu arada bir yandan da bağlanmaya çalışıyordum. Ee, böyle işte.
Öncelikle tebrik ediyorum yazdığın kitap için seni. Ee, okuması çok zevkli ve sürükleyici bir e, macera kitabı yazmışsın.
Hı hı. Evet,
E, ve e, gerçi bu süreçte biz seninle beraberdik ama biraz e, hem kendinden e, hem de bu kitabı yazma sürecinden bize bahseder misin? Öncelikle öyle başlayalım. Önce bizi takip eden insanlar seni bir tanısınlar.
tamam. Evet, e, Cengiz Çelik kimdir? Cengiz Çelik e, şu an elli üç yaşında, hatta çok az kaldı elli dördüne girmesine. Çocukluğundan beri böyle macera ve bu gizemli olaylara meraklı. Ama hayatının bir döneminde de e, hayatın götürdüğü yön daha doğrusu finansçı olmuş bir adam. E, finans ve finans sektörü üzerinde bugüne kadar çalıştım ama e, bugüne kadar hep bende e, sürekli bir e, farklılık arama veya olanı farklı gözle bakma alışkanlığı vardı. E, demek ki zamanı bugünmüş. Yani bu yaklaşık bir ay önce çıktı kitap. E, bu süreymiş ve olgunlaşma süreci, süreciymiş bu ve kitabı da bu anlamda e, peşi sıra geldi ve e, bir e, macera kitabı Cengiz'in elinden e, hayat buldu.
Kitabın adı Anahtar. Siyah beyaz yayın evinden çıktı.
Hı hı.
Kapağı açtığım zaman e, şöyle başlığın hemen altında şöyle bir yazı var.
Evet.
Her kilit açılmalı mı? Neden böyle bir şey sormak istedim başta?
Ya şöyle bir şey, e, aslında e, baktığın zaman gizem dediğin şeyin bir anlamı da var. Yani e, gizem aslında insanı çekiyor. O gizemi çözdüğün zaman değer kaybediyor. O yüzden de hayatın da bir gizemi. Yani oradaki atıfta bulunduğum hem macera o e, kitabın içinde geçen bir maceraydı ama bir yandan da hayat örgüsü için, hayatımızın içinde var olan bir şey. E, hayatın gizemini kaybettiğimizde bir rutine gireceğiz. Yaşamsallık da bir maceradan e, uzaklaşmış olacak. Yani yaşadığımız e, dünya da bizim için değersiz olmaya başlayacak. O yüzden bazı şeylerin de e, bilinmez kalması ya da efsanevi düzeyde kalmasıydı oradaki e, e, anlatmaya çalıştığım ifade. Bilmiyorum cevap olabildi mi soru bu arada.
E, e, uzun bir zaman sen e, finansçıydın. Evet. E, Şimdi biz Cengiz'le tabii çocukluğumuzdan beri birlikteyiz. Biz akrabayız. Cengiz benim kuzenim. E, dolayısıyla uzun zamandır tanıyorum onu. Bu merakını da biliyorum ama nereden, hangi duyguyla, nasıl bu kitabı yazma isteği senin içinde doğdu? Ben aslında onu merak ediyorum. Yani bu süreç nasıl oldu da seni günün birinde bu merak, bu arzu kitap yazmaya yönlendirdi?
Aslında bir cevabın ipuçlarını sen verdin e, bu soruyu sorarken. E, Cengiz'i daha çocukluğundan beri tanıyorsun. Biz birlikte büyüdük, gençliğimiz birlikte geçti. E, e, mut-, bir araya geldiğimiz zaman konuşuyoruz ama burada yine bir hatırlama şansımız olsun. Avşa dönemimiz vardı, bir yazlık dönemimiz var. Çocukluğumuz ve gençliğimizin büyük bir dönemi orada geçti. Yaz dönemlerine oradaydık. E, Cengiz doğuştan meraklı biriydi ama Cengiz'i bu anda tetikleyen bir de meraklı bir kuzeni vardı yanı sıra. E, daha doğrusu kuzenlerimiz de vardı ve sen. Biz Avşa'da pansiyonların olduğu yerde evet insanlar plaja denize giriyorlardı ama o çocukken o halimizde bile adanın görünen yüzüyle değil de görünmeyen yüzüyle ilgiliydik ve sürekli adanın arka taraflarına, yani bilinmeyen koylarına veya bilinmeyen bölgelerine gidiyorduk.
Evet.
E, mutlaka bizi şu anda izleyenler Avşa'yı e, biliyorlardır, bilenler vardır. O dönem, bizim çocukluğumuzdaki dönemde ise hiç araç da yoktu. O yüzden biz bunları bir sabah çıkardık, bir tur veya bir gezi yapalım diye. Ama akşamın geç vaktinde elimiz ayağımız kesip dönerdik ki o, o bizi adada canlı tutardı, eğlence kaynağımızdı. Tabii ki bunun yanı sıra Cengiz'in çocukluğundan beri okuduğu polisiye kitaplar, macera kitapları, hep eğilimim o yönde oldu. Ee, ben hep önde görünen yüze değil de bir arkası, benim sürekli görünmeyen taraf dikkatimi çekti. Ee, bu çerçevede baktığımız an itibaren de bende olan bir şey bugüne kadar geldi. Ama neymiş, baştan da söylediğim gibi, belki bir pandemi sürecinin etkisi bu. Birden hızlı giden hayat durunca bu sefer benim hayal gücüm hızlandı ve bu anlamda kaleme döküldü ve kitabın çıkması da bu aşamada daha çabuk olgunlaşmış oldu.
Şimdi kitapta, e, kitap İstanbul'da geçiyor. Ve e, başta da e, ufak tefek değinmeye çalıştım.
Evet.
Normalde yaşadığımız bir İstanbul var. Bir de İstanbul'un bir tarihi var. E, kitapta da e, bu tarihe e, dokunuyorsun ve oraların içine giriyorsun.
Hı hı.
Bunlarla ilgili nasıl bir sistematik e, kendine e, belirledin? Nasıl bir çalışma yaptın? Yani kitabı yazmak için nelerden faydalandın ve e, istersen sen biraz e, hani kitapla ilgili çok da fazla bilgi olmasın ama biraz bahset kitabın içeriğinden.
Anladım.
Neyle ilgili olduğundan, nasıl olduğundan, ondan sonra da bunlara girersin.
Tabii ki şöyle bir şey. Ee, aslında kafamda e, şöyle bir macera kitabı yazmak vardı aslında konusundan önce. Fakat ilk, ilk, ilk önce yer tespitleri için bir İstanbul, İstanbul olmamıza rağmen İstanbul'un çoğu zaman bazı noktalarına ulaşamıyoruz. <clears throat> Bununla ilgili Balat, Kapalı Çarşı, Çemberlitaş, bu anlamda eski dokunun içine. Yani e, baktığım zaman bana hikayesi olan yerlere gittim ben. E, ve o yerlerde baktığımda bir Balat semti, evet evleri falan dolaştım ki e, kitabın içerisinde okuyucular bunlarla karşılaşacaklar ve bulacaklar. Ama sonrasında ne oldu? E, şöyle bir şey oldu. E, ben görünen yüzde değilim hala. Aynı Avşa Adası'nda birlikte yaptığımız gibi görünmeyen taraftayım. Dedim ki bunlar üstte gözüküyor. Yani bir e, Balat'taki bir ev gözüküyor. Çemberlitaş'ta evet Çemberlitaş yerinde duruyor ama bunun altında neler oluyor? Benim için bilinmeyen yandı. Ve kitap o kurgu üzerine, o düşünce üzerine çıktı ve kitabın kahramanı Akın Boyabat birdenbire evinden çıktı ve o kurgunun içinde kendi, kendini buldu. Ve kitap kendi içinde çoğalarak gitti. Yani benim hayal gücüm yazarken gelişti ve e, kitap e, nihai bir sonuca ulaşmış oldu.
Anladım. Ee, tabii sonuçta bu kitapta İstanbul'un bir de efsanevi boyutu var. Yani e, bu yolda, e, şimdi ben kitabı okudum tabii, biliyorum.
Ha, tabii ki. Tabii ki.
Ve daha evvel bilmediğim, bilmediğim bir sürü şey gördüm burada.
Evet.
E, aslında İstanbul'un eskiden yaşadığı dönemlerde ne kadar daha bugüne göre farklı yaşadığı, insanların da e, neler yaptığı ile ilgili bir takım bilgiler ediniyoruz. Ve e, sen e, gerçi birkaç tane bana e, olay anlatmıştın. Bunlardan bir tanesi mesela Vatikan'la ilgili bir hikayeydi.
Hı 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 hı.
E, onu unutmuyorum. Biraz ondan bahsedebilir misin bana? Yani e, bize daha doğrusu, çünkü kitabın e, önemli bir bölümünün geçtiği bir e, yerden, bir gizemden bahsediyor, onu söyleyebiliriz.
Ya evet, şimdi onun ne kadarını bahsedebilirim? Ee, birdenbire çözülür kitap hakkında da bilgi verir miyim? Onu da bilemiyorum ama e, ben bunu araştırırken yeraltı İstanbul'un a- e, altının tamamen dehlizlerle bir ağ gibi örüldüğünü e, keşfettim. Tabii ki bu herkes tarafından biliniyor. Ben de bir kısmını biliyordum ama bu kadar yaygın olduğunu, ne amaçlarla kullanıldığını, hangi dönemlerden bugüne kadar geldiğini bilmiyordum. Ve e, bunları incelerken Cumhuriyet döneminde bile e, Çemberlitaş, yani kitabın içerisinde e, spesifik, yani çok özel bir bilgi olacak. Sen sorduğun için söylüyorum ama e, belirli bir e, şeyle Vatikan'dan rahiplerin gelip Çemberlitaş'ta bir yer tutup ondan sonra Çemberlitaş'taki o dükkan gibi yerin altından kazılar ve Çemberlitaş'ın altındaki e, kitapta da geçen e, öznesinde oluşan kutsal emanetlere ulaşmaya çalıştıklarını, ancak sonrasındaki çıkan harfiyattan ve benzerinden yakalandıklarını ama daha sonra Cumhuriyet döneminde işte e, Cumhuriyet'in başlarında e, bu olayın üstünün kapanıp e, ve o emanetlerin de orada kalması gerektiği konusunda birçok bilgiye ulaştım. Tabii ki bunların bir kısmı gerçekçi bilgiler. E, bu bilgi gerçekten hızlı ama buna ait bir yığın efsanevi bilgi var ki onların hepsi kitabın içerisinde peyderpey geçiyor. Böyle de kitap ilerlemiş oluyor.
Anladım. E, kitapta bir takım semboller de var e, kullandığın. Bunların e, e, pek çoğu bu geçmiş gizemlerden ve tarihsel kaynaklardan mı geliyor?
Evet, şimdi kitap aslında bir gerçekçilik üzerine kurulmuş. Bir macera kitabı ama okuyucu bu kitapta neyi bulacak dersen, bir yandan İstanbul'un eskiye uzanan tarihini ve zaten hani bizim e, şeyimizde de e, ufak e, tanıtım broşürümüz diyeyim, onda da vardı İstanbul dehlizlerinde kaybolmak, kaybolmaya hazır mısınız gibi. Bunun nedeni neydi oradaki? E, aslında efsanevi bir olaya, ancak gerçekçi bir olaya da dayanıyor. O yüzden bu kitabı okuyan hem maceranın içinde bulacak kendini, hem de belki unuttuğu ya da o dakika kadar farkında olmadığı bir takım bilgilere de ulaşacak. Onlardan biri de şu, kitap aslında Antik Yunan'dan e, bugüne e, kadar geliyor. E, Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu ve günümüz İstanbul'un. O yüzden de geriden bir takım bağlantılar olduğu için e, baktığımız an, baktığımız an itibaren Hera ve Hera ve Hera'nın e, tapınağına ulaşıyor. Ve Hera'nın sembolleri üzerinde duruyor ki e, bu anlamda kitaptaki anahtar kavramı, daha fazla anahtarı da açmayalım. Çünkü oradaki e, birdenbire sürprizleri de okuyucuya e, şey yapmış oluruz. O, oradaki bazı semboller e, bu Hera ve Hera tapınağından gelen ve gerçeklik payı olan ve birkaç kitapta da yer alan sembollerden oluşuyor. Tabii çok eski bilgiye dayandığı için bunların bir kısmı efsane olarak da yorumlanabiliyor ama bir kısmı da e, gerçek bilgi olarak da kabul edilebiliyor. Bunu da söylemekte fayda var.
Sen İstanbul'u nasıl, mesela Cengiz kendi gözünden baktığı zaman İstanbul'u nasıl değerlendiriyor peki? Nasıl görüyorsun? İstanbul'un senin için anlamı ne? Ee, yazar olarak değil, Cengiz olarak soruyorum.
İstanbul benim için çok güzel.
Kitaptan bağımsız soruyorum.
Cengiz olarak zaten benim, yani şöyle bir şey, İstanbul'un benim gözümde bir değeri olması veya bir yeri olması, e, kitabı İstanbul'da ben, e, bu macerayı İstanbul'da e, yaşamazdım. O yüzden İstanbul benim için o kadar e, önemli ki hayatımın içerisinde. Tabii ki doğduğum, büyüdüğüm şehir. E, bunun da çok büyük önemi var ama İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Ve İstanbul'u e, sadece yüzeysel olarak değil de derinine yaşadığın zaman da e, bu kişiye de çok şey katan bir şehir. O yüzden e, bu romanda da İstanbul oldu. Yani İstanbul sevmem bu romanın İstanbul'da geçmesini sağladı. O yüzden de İstanbul benim için e, değeri büyük. Hem e, yaşamsal boyutta ne kadar zor olsa da gerçi ama keyif katmanı kısmına baktığım zaman da İstanbul benim için e, yaşanabilir kentlerden biri.
Evet. Bu senin e, Anahtar, tekrardan şimdi yeni katılan arkadaşlarımız vardır. E, kitabın ismi Anahtar, Siyah Beyaz Yayın Evi'nden çıktı. E, bu sonuçta senin çocukluğundan beri yaşadığın, edindiğin bütün deneyimin e, ve merakının bir sonucu, bir çocukluk hayalin aslında.
Evet. Çocukluk hayatı.
Tek başına kalmayacak diye biliyorum ben bunu. Bunun devamı ve e, şimdi burada bir takım gizemler var İstanbul'la ilgili açılan, e, bizim öğrendiğimiz, göreceğimiz ve e, gerçekten çok da keyifli onları öğrenmek.
Evet.
E, onun dışında da hikayeyi takip etmek de çok keyifli. Çok kolay okunan, keyifle okunan ve e, insana sonunda hoş bir keyif bırakan bir kitap. Güzel bir kitap olmuş tekrar. Eline sağlık. Bunun devamı olan kitaplarda buradaki karakterler devam edecek mi?
Teşekkür ederim.
Yani bu bir seri mi? Veya işte İstanbul'la ilgili mi devam edecek? Ne yapmayı düşünüyorsun bundan sonra?
Ya şöyle bir şey, e, tabii ki öncelikle e, söylediklerinin e, ilave şöyle ilave edebilirim. E, gerçekten ben de sürükleyici, okuyucu eline aldığı zaman sonuna gel, e, nasıl geldiğini anlamayacak bir e, yazım stiliyle yazmaya çalıştım. Tabii ki bu okuyucunun takdiri, okuduğu zaman bunun değerini verecek. Ki bu kitap bir sonuca ulaşıyor. Kendi içinde bir sonuca ulaşıyor. Ama o sonuç bir başlangıca doğru kitabı itiyor. Akın Boyabat bir karakter olarak devam edecek. Akın Boyabat karakter olarak devam edecek.
Akın Boyabat ana karakter.
Ana karakter.
Hı hı.
O artık bir e, kimliğe büründü. E, en azından benim için şu anda belki okuyucu da bu kimliğe bürünecek. Akın Boyabat'ın maceraları devam edecek. Ama o gizemlerin ne kadarı veya ne şekilde e, yerleşecek, benim kafamda tabii iskelet var şu anda ama o birazcık da Akın Boyabat oraya götürecek onları. Akın Boyabat o kadar e, aktif bir kimlik ki e, kendini de yönlendirebiliyor bazen. Bana bile komuta ediyor. Bir baktım, aa diyorum uymadı ya, Akın Boyabat bunu istemez, yapmaz. E, biz onunla konuşmaya başladık. Ama bir şey daha söyleyeyim e, burada Halit.
E, kitapta Akın Boyabat bir ölçüde beni yansıttığı kadar orada bir karakter var. O karakter de Akın Boyabat'la devam edecek. O da Volkan. Ama o Volkan kim dersen, o Volkan çocukluğundan beri yanımda olan Halit işte karşımda duruyor. Ha, birebir okuyucu bunu Halit'in kimliği olarak, Cengiz'in kimliği olarak da Akın'ı oturtmasınlar. Oradaki birbirlerine vermiş oldukları heyecan, bir espri, bir e, bu anlamda iyi ya da kötü anlarında birbirlerine yardımcı olmaları, oradaki hissiyat bu Volkan'ı Halit, e, Akın'ı da Cengiz yapıyor. Ama diğer bazı unsurlarda tabii ki bir roman olduğu için karakterler kendi e, şeylerini, kimliklerini de beraberinde götürmüş oluyor.
Ya enteresan bir şey söylüyorsun.
Beraberinde.
Tabii yazı yazma serüveni enteresan bir serüven. Yani değişik bir şey.
Hı hı.
Ben e, bir takım işler karalıyorum, arada yazıyorum ama koca bir romanı bitirmek nasıl bir şey? Yani buna başlamak, devam etmek e, ve sonucuna ulaştırmanın e, duygusu nasıl? Yani bu senin içinde nasıl bir değişime sebep oldu? Nerelere vardırdı seni? Yani nerelerden geçip de ne oldu? Bu, çünkü e, enteresan bir şey. Hiç bambaşka bir hayatın varken sonuçta bir kitap çıkardın içinden. Tamamladın ve bastırdın. Bu çok önemli bir şey.
Ee, Evet ama işte böyle de, de, senin de kitabın arkasına yazmış olduğun not aslında son noktayı koyuyor. Çocukluk hayalinin e, gerçekleşmiş hali bu. Yani bu benden çıkmasaydı, eğer ki ben böyle somut bir şey yapmasaydım bir tarafım eksik kalacaktı. E, o yüzden e, bu bir yerde artık benim içimden taştı Halit, öyle diyebilirim. Yani e, bunun bir tanımı veya anlatımı yok. Birdenbire oluştu ve çok seri ve hızlı gitti e, karakterle birlikte. Akın da yerinde duramadı. O kadar çok beklemiş ki bugüne kadar, o da hızlı bir süreç verdi bana ve devam etti. Nasıl bir duygu dersen çok güzel bir duygu. Çünkü ben yazmaya başladıktan sonra yazma istekliliğim çok da artmaya başladı. Artık herhalde yazamadan durabileceğimi sanmıyorum. E, tabii ki ben hani yazar olma yolunda bir adım yazar değilim. Çok tecrübeli yazarlar var. Onlar da aynı şeyi düşünüyorlardır belki. Çünkü artık hayal gücü durdurulamaz duruma geliyor. Ama şu bende yok. Ay dur şunu yazacağım, bunu yazacağım, şunu düşüneceğim, bunu kuracağım. Ben bilgisayarın başına oturuyorum. Hayal gücüm beni nereye götürüyorsa oraya gidiyorum. O zaten zevkli bir şey. Öteki türlü çok teknik olur. Mesleki kitap yazar gibi olursa. O yüzden macera ve bu anlamdaki bir kitap zaten daha önceden kurgulanmamalı. E, bana göre, yanlış anlamayın, bunu bir e, akademik, akademik bir bilgiye dayanarak söylemiyorum. Ve devam etmeli. Yani böyle, bu, bu şekilde devam etmeli.
Bu senin duygun sonuçta.
Bu benim duygum. Yani ben buradaki kendi duygum. Bunun doğrusudur diye söylemiyorum. Bunu kendi duygum olarak söylüyorum. Bu benim kendi duygum.
Ama sonuçta yarat, yaratı süre, süreci çok kişiye özeldir. Herkesin e, kendine ait bir e, yaratım şekli vardır. Dolayısıyla bu da senin e, yaratı şeklin oldu.
Evet, evet.
Ben sonuçta çok e, heyecanla ve merakla ve severek okudum kitabını. Bundan sonrakileri de heyecanla bekliyorum. E, peki bu kitaba ulaş...
Evet, bu açıkçası bu anlamda e, Efendim?
Yok yok tamam, sen devam et.
Tamam. Ee, se- senden bunu duyuyor olmak çok güzel bir şey tabii ki. Ee, buna ilave yapayım. Geri dönüşler de çok güzel. Elimizden bırakamıyoruz ve bu anlamda sonunu e, getirmeye çalışıyoruz. Bir sonraki bölümü merak ediyoruz diyorlar. Bu benim yapmaya istediğim şeydi. Demek ki bir ölçüde de e, bu anlamda e, başarmışım. E, ve e, bu da beni memnun ediyor açıkçası. Memnun ediyor.
Ne güzel, çok seviniyorum. Peki nereden ulaşabilirler bu kitaba?
Evet. Ya şöyle bir şey, e, tüm online satış sitelerinde şu an aktif olarak satışta. E, baktıkları zaman almak ve edinmek isteyenler ve İstanbul'un dehlizlerinde kaybolmak isteyenler ve maceraya ortak olmak isteyenler. E, ancak stoklarda bir sorun yaşanırsa ki bu süreçte Siyah Beyaz Yayın Evi'nden çıktı zaten kitabımız. Siyah Beyaz Yayın Evi'nin de online satış sitesinden çok rahatlıkla temin edebilirler kitabı. E, oraya girdikleri zaman kitabı da temin edebileceklerdir Siyah Beyaz Yayın Evi.
Yani online kitap satış sitelerinde var şu anda. Halihazırda.
Evet, pandemi sürecinde tabii ki raflarda da o bu anlamda belki ilerleyen dönemde olacak ama şu anda baktığımız zaman evlerimizde olduğumuz dönemlerde en kolay e, iletişim aracımız e, online e, satış siteleri. O yüzden şu anda tüm online satış sitelerinden e, kitabı temin edebilirler. Tekrar söylüyorum, hani vurgula, vurgulayayım. Hani bulunamadığı takdirde Siyah Beyaz Yayın Evlerinden e, kitabı onların satış sitesinden rahatlıkla temin edebilirler. E, bir, evet.
Sen e, hı, sen söyle. Pardon, özür dilerim, söyle.
Bir, bir de yani bu aşamada belki doğrudur. Ee, izin verirsen e, şöyle, bu kitap oluştu, e, gelişti ve şu anda senin de elinde, benim de elimde e, ve diğer isteyenlerin de elinde olacak ama e, şöyle bir şey var. E, bu kitabın e, şu anda bizim elimizde olmasını e, sağlayan bir de ekip vardı benim arkamda. E, bu ekibindeki arkadaşlarımı da bu anlamda söylemek istiyorum. Yani bu aşamada söylemek istiyorum. E, bunlar kimdi e, dersek, bunlar en başta editörüm e, Ayfer Alper. Baştan sona kadar e, tüm süreçte bana e, destek verdi, moral verdi. E, enerjimin düştüğü yerde benim enerjimi yükseltti. Ayfer Alper'e, editörüme çok teşekkür ediyorum. Redaktör e, Burçin Çelik, soydaştık onunla. Ona çok teşekkür ediyorum. Son okumayı Alkım e, Uysal yaptı. E, soyadlarını da yanlış söylememek için şurada birazcık bakıyorum. Çünkü hep isimlerine hitap ettiğim için soyadları uçucu <laughs> olabiliyor. Alkım Uysal e, yaptı. Alkım'a ayrıca teşekkür ediyorum. E, ve e, kitabın kapak tasarımı genç kardeşim ki onunla çok kısa sürede e, çalıştık e, ve bu anlamda beni anlayabildi. Gökhan Ünlü'ye ben teşekkür ediyorum özellikle. E, onun daha sonraki kitaplarımda da başarılı e, tasarımlarının olacağını inanıyorum. Tekrar söyleyeyim, Gökhan Ünlü kapak tasarımı, ona teşekkür ediyorum. Ve en son, çok uzatmayayım, Siyah Beyaz Yayın Evi tabii ki bu kitabın ulaşmasını sağladı. E, ve Siyah Beyaz Kitap Evi'ndeki çalışan arkadaşlarıma ve en önde Murat Kaplan'a, Siyah Beyaz Yayın Evi sahibi Murat Kaplan'a da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bu kısmı söylemek durumundaydım. Çünkü hani tek başına bu kitap buraya fiziken ulaşmadı.
Gelmiyor tabii. Doğru söylüyorsun. Sonuçta büyük bir ekip işi bu.
Evet.
Cengizciğim, ben seni tebrik ediyorum tekrardan kitabın için.
Ekip işi, evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki senin söylemek istediğin, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
E şöyle, e, baştan da söylediğimiz gibi bir çocukluk hayalinin gerçekleşmesiydi. Ben açıkçası bu anlamda e, kitabı yazarken çok keyif aldım. Ümit ederim edinip de okumak isteyenler de e, benim aldığım keyif kadar o keyfi alırlar. Bu beni mutlu eder. E, burada kalmayacak tabii ki. Bu e, Akın Boyabat maceralarıyla devam edecek ama İstanbul olur ama başka bir yer olur. Ama onu ne maceralar bekliyor bilmiyorum. Onu durduramayacağımı biliyorum sadece, onu söyleyebilirim. Ama onun arkası sırada sürekli de bir volkan olacak.
Tamam, ben de merakla bekliyorum.
Senin de işin zor Halit. Bakalım sen de neler <laughs> yaşayıp göreceksin. Onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
Evet.
Bu arada kitabı okumadan ben de bilmiyordum bunu.
Evet.
Kitabı okuduktan sonra Cengiz bana söyledi böyle bir şey olduğunu.
Evet.
Ben de gerçekten çok şaşırdım. Çünkü hiç böyle bir şey beklemiyordum. Evet, Akın'da Cengiz'in izlerini görmüştüm okurken ama e, Volkan'la bir ilişkim olabileceğini hiç düşünmemiştim açıkçası. Benim için de sürpriz oldu bu. Çok teşekkür ederim ayrıca.
Evet, e, olmazsa olmaz Halit. Çünkü bir çocukluk hayalini gerçekleştirirken çocukluğunda her türlü e, olayın da yanında olan e, bir kardeş, o bu kitapta da yer almalıydı. Ancak o kitap o zaman tam olabilirdi. E, böylece de kitap kendi içinde tamamlanmış oldu.
Çok teşekkürler.
Evet.
Cengiz'cim, seni tekrardan tebrik ediyorum. Ee, daha nice kitapları da bekliyorum. Bekliyoruz. Umarım e, buradaki bizi izleyen arkadaşlarımız da, e, misafirlerimiz de kitabına ulaşıp e, okuyup senin söylediğin gibi benim aldığım ve senin aldığın zevki alabilirler.
Evet.
Kitabı tekrardan buradan göstereyim. E, Anahtar Siyah Beyaz Yayın Evi'nden çıktı. Cengiz Çelik yazdı. Çok e, gayet rahat okunabilen e, güzel bir macera İstanbul'da geçiyor. İstanbul'un gizemli yerlerinde geçiyor ve e, keyifli bir macera kitabı. Tekrar teşekkür ederim Cengiz. Benim için de heyecanlı, güzel bir e, şey oldu bu, canlı yayın oldu.
Ben çok teşekkür ederim.
Benim de ilk canlı yayınım ayrıca.
Evet, evet. <laughs> Ya ben onun için de çok teşekkür ediyorum. Beni böyle bir e, platformda e, bu anlamda ağırlayıp e, ve kitabımı da e, bu şekilde tanıtmama fırsat verdiğin için.
Benim için zevk.
E, daha da evet, evet hadi ben de ben de kendine çok iyi bakıyorsun. Tabii ki görüşeceğiz.
Sen de.
E, herkese de bizi dinleyenlere de ayrıca e, katılımları için ve bu anlamda bize de e, Dinleyerek destek verdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Görüşmek üzere diyorum.
Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım iyi günlerde, güzel günlerde bu pandemi sürecinden sonra sağlıklı, e, tekrardan eskisi gibi normal bir hayata devam edeceğimiz günlere kısa zamanda kavuşuruz diyorum. İyi günler, iyi akşamlar herkese.